Erkeğin hanımı üzerindeki hakları. İmam-ı Şafii rahmetullahi aleyhin bu husustaki sözü şundan ibarettir. Nikah bir nevi bağdır. Kadın kocasının cariyesi gibidir. Bir kadın kocasının günah ve isyan içermeyen her isteğine mutlak olarak itaat etmesi gerekir. Kocanın hanımı üzerindeki hakkın büyüklüğünü ifade hususunda pek çok hadisi şerif varit olmuştur. Bunlardan birinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kocası kendisinden memnun, razı olduğu halde vefat eden her kadın cennete girer. Adamın biri sefere çıkmıştı. Çıkarken de karısına üst kattan alt kata inmemesini tembih etmişti. Kadının babası alt katta oturuyordu ve hastalandı. Kadın Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme birini göndererek alt kata inmek için izin istedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona şöyle haber gönderdi. Kocanın sözünü tut. Daha sonra kadının babası vefat etti. Kadın tekrar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den izin istedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona dedi ki, kocanın sözünü tut. Kadının babasını toprağa verdiler. Daha sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kadına şöyle haber gönderdi. Kocanın sözünü tutman sebebiyle babanın günahları affedildi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kadın beş vakit namazını kılar, bir ay Ramazan orucunu tutar, namusunu muhafaza eder ve kocasına itaat ederse Rabbinin cennetine girer. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kadınlar hakkında şöyle buyurur. Hamile olanlar, doğum yapanlar, çocuk emzirenler ve çocuklarına karşı şefkatli olan kadınlar eğer kocalarına itaatsizlik etmezlerse namaz kılanları cennete girer. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Cehennem bana gösterildi. Cehennemliklerin çoğunun kadınlar olduğunu gördüm. Kadınlar Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sordular. Ey Allah'ın Resulü, bunun sebebi nedir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, çokça lanet okurlar ve kendileriyle iyi geçinen kocalarına karşı nankörlük yaparlar.
Diğer bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Cennetlikler bana gösterildi. Bir de baktım cennetliklerin çok azı kadınlardan idi. Bunun üzerine ben sordum, kadınlar nerede? Bana Cibril aleyhisselam şöyle cevap verdi. İki kırmızı altın ve zaferan onları meşgul etti. Buradaki iki kırmızıdan maksat altın, gümüş, pırlanta, elmas gibi zinet eşyaları ile süslü elbiselerdir. Hazreti Ayşe rahmetullahi aleyh şöyle rivayet eder. Bir genç kız Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geldi ve dedi ki, ey Allah'ın Resulü, ben genç bir kızım, bana dünür geldi. Fakat ben evlenmekten korkuyorum. Bana kocanın hanımı üzerindeki haklarını söyler misiniz? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, kocan tepeden tırnağa kadar irin olsa ve sen onu dilin ile yalayarak temizlesen hakkını ödeyemezsin. Genç kız sorar, peki o halde evlenmeyeyim mi? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap verir. Hayır, bilakis evlen. Bu senin için daha hayırlıdır. İbn Abbas radıyallahu anh şöyle rivayet eder. Hazam kabilesinden bir kadın Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geldi ve dedi ki, ey Allah'ın Resulü, ben dul bir kadınım ve evlenmek istiyorum. Kocanın hakları nelerdir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, kocanın hanımı üzerindeki hakları şunlardır. Kocası onu ister ve birlikte olmayı arzularsa, kadın deve sırtında bile olsa onu reddetmemelidir. Kocanın izni olmadan evden bir şey vermemelidir. Eğer verirse günahı kadına ve sevabıysa kocasına olur. Kocanın izni olmadan nafile oruç tutmamalıdır. Eğer tutarsa boşuna açlık ve susuzluk çekmiş olur. Orucu kabul görmez. Kocasından izinsiz olarak evinden çıkarsa evine dönünceye veya tövbe edinceye kadar melekler ona lanet eder.